Hepinize arkadaşlar, bugün FNAF Plus'la başlıyoruz. Ben de oynamıştım gece 3'e kadar ama çok sıkıntılı bir şey. Evet, hadi girelim. Aga be. Arkadaşlar bu arada ben fan yapımı mı yoksa Scat mı yaptı bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Kulağınızın deşilmesine dikkat edin. Orada yanıp sönmeye dikkat edin. Evet. Işık yanıp sönmeye başladığında böyle ve anomaliye raporluyoruz. İlk gece zaten kolay biliyorsunuz. Ama 3'te 2 kere öldüm. İkinci gecede de ben neden video çekmiyorum dedim. Sıkıldım. Evde tekim. Evet, çok normal bir şey. Çok normal yani. Evde tekim, saat sabahın 12.30'u. Ay, speedrun mı çekiyoruz biz? Ya. Arkadaşlar hadi başlıyoruz mesaiye. Bu arada bayağı korkunç. Eskiden hiç izlemediyseniz söylemiş olayım. Bayağı korkunç. Ama eğer jumpscare yemezseniz sıkıntı yok. Heh. Evet, burada Foxy, burada onlar. Abi şu vantilatörü nasıl kapadığımızı bana bir yazabilir misiniz yorumlardan arkadaşlar?
Hello? Hello, hello. Well, welcome to Freddy Fazbear's.
Mutlu şunu ya. Nasıl kapanıyor oğlum bu vent? Oğlum Foxy bu arada çok hızlı çıkmaya başlıyor ya. Foxy ilk geceden şimdiye çıkmış oluyordu. Bakar mısınız? Boş elektrik harcıyor şu an bu. Nasıl kapayacağımı söyleyecek var mı? İnternetten bakıyorum, cevabı yok. Daha önce oynamış veya videosunu görmüş biri varsa bana söyleyebilir mi arkadaşlar? Chat yani şeyden yazabilir mi? Acaba yorumlardan. Arkadaşlar bu arada daha çok FNAF gelmesini isterseniz like. Ay yani abi ben nasıl kapayacağım ben bu şeyi ya? ESC'ye basınca oyundan atıyor zaten. Baştan çıkıyor ta şeye baştan. Bu anomalileri aramaya baştan kendi kendine hareket ediyor. Oğlum şu göz var ya mouse'u tuttuğum. Onu demir işareti sandım Valo'daki abi. Neden ben Valo özürlüsü oldum?
Acaba şu çalışır mı? Normal FNAF 1'de vardı ya öyle Freddy ile Foxy'yi kovmak için. Zaten gelmiyorlar ki. Abi şarj da çok sıkıntı bir şey ya. Çok kötüyüm ben şarjda. Saat 2 oldu. Gece 1'deyiz. Abi bu arada fan yapımı da olabilir ya. Ama bunu Skas yaptı diye biliyorum. Yanlış biliyorsam söylersiniz artık. Orada çok rahatım şu an. Arkama yaslandım. Her oyunda zaten öyle yapıyorum. Anne. Onlar neden bana baktı az önce? Onlar gözlerini açıp bana baktı. Halüsinasyon mu geldi? Golden Freddy gelmişse bu arada. Daha hareket etmeden ben neden? Ya bu müzik ne? Korkuyorum. Anne. Bu ne oğlum? Bir çocuk şöyle bir şey görse. Bak şu üçünü bıraktım. Şunu görse bile altına bırakır yani. Söylemiş olayım. Ben şu an oyunda olmama rağmen korkuyorum. Şunu görünce. Lan bakma. Bakma orada ne var? Ama bakamıyorum da arkama ya. Ya arkamdan bir vent varsa, bir anda dalarsa bana. Vent'ten bir Foxy mi? Foxy tabi vent'ten geçemiyor ki. Foxy bildiğin yani Foxy ne diyelim, adamın eli yok. Adamın gözünün biri yok. Ne? Oğlum kameradan çıkmadı. Nasıl şu ikisi ya? Kamera takılı kaldı ya. Arkadaşlar korsan indirmenin size şeyleri. Orada bunu torrentten indirdim. O uygulamada bu arada o uygulamadan hiç virüs gelmedi neyse ki. O uygulama çok nice bir uygulama. Bütün uygulamaları kolayca indirebiliyorsunuz. Hem de bedava. Çalan bu müzik beni daha çok korkutuyor yalnız oyunda.
Abi ben ESC'mi şeyimi koyuyordum, neden ona? USB'nin USB'sini koyuyordum. Şey olmasın diye, neden ona? ESC'yi basmamak için. O da çok uzun bir şey yani. Oğlum hadi. Yok. Kesildi bak. Yok hiçbir yerde anomali anomali. O ışık yanıp sönünce anomali var. Veya müzik kesildi. Zaten müzik kesilmesi ikinci aşama. Lan hadi. Tövbe tövbe. Oğlum. Oğlum. Işık yanıp sönüyor. Ama az önce speedrun hızındaydı da bu çok yavaş. Hayatta kalan son oyuncu değilmişim. Huh. Sigara bu. Ya çok korkutucu bu ya. Hey. Selam. Ben Azal. Bu arada ölebilirdik daha. <laughs> Söylemiş. Hadi bunu bir dinleyelim. Ben Türkçesini bilmiyorum. Al, sesi arttırdım.
Hello? Hello, hello. Well, welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
Olsun zaten elektrik de yemiyor.
I know it won't be an easy job, although this must be a real treasure for you, considering your line of work and all.
Geri ol.
All in all, what is the exact essence of your being in this place?
Bir saniye, bu böyle yapınca mı oluyor?
2 weeks ago, one of our security guards working the night shift died here. His body was found in the costume of one of the non-working animatronics.
Daycare. Daycare. Ama Poppy Playtime değil miydi?
We might have an idea who could have initiated this incident.
Lan bir sus oğlum ya. Mutlayamıyorum da ya. Keşke dinlemeyi tercih etmeseydim.
A few years ago, we had a completely different pizzeria, but still filled with animatronics.
Yumruklayacağım seni.
As it turned out, the corpses of children were found in the old animatronics.
Lan kapanır mısın kankacığım?
Those robots standing on stage right now are those same animatronics, but in a new guise. To be honest, from that moment, I thought that it would never happen again.
Jumpscare yersem söverim bu arada. Çünkü kendimi duyamıyorum şu an.
Basically, your work Here is to follow the animatronics, find out who initiated the murders and for what reason.
Ya bak, ekranı yumruklayacağım senin yüzünden. Ha, sakin sakin sakin.
As I understand it, you're a pro on this because looking for all sorts of mystical bastards is your job.
Ya ne diyor o? Testicle parties.
Anyway, we'll hear from you next night.
Anyway, Max do and Max bye. Sonunda ya. Sesini duyamıyorum adamın. Ya şimdi de fan başladı oğlum. ESC'ye de basamıyorum. Tab yok, caps lock yok. Caps lock'la bazen etkileşim olur. Space yok, Enter yok. O Enter'ın üstündeki silme şeyi yok. Yok, hiçbir tuş yok yani. WASD bile yok. O kadar uzun zamandır FNAF oynamıyorum ki. Aga be. Kardeşim bakar mısın? Abi Allah'ınızı seviyorsanız bana şu fanın nasıl kapandığını söyleyin. Ben dördüncü gecede zaten oyunu bırakırım ki dördüncü geceye gelirsem. Bu fan yüzünden. Ya abi ya. Bu her oyunda oluyor muydu? Kamerayı çok açıp kapadığımdan mı acaba? Abi altıma ediyorum ben. Evet, korku müziği de gelsin. Bir güzel bırakalım. Ya sen zaten varsın. Cupcake. Bu açılıyor mu hafiften? Hafiften açılmaya başlıyor. Terbiyesiz Foxy. Nine, nine. 3 saat sonra. Lan hala saat 3. Allah kahretsin ya. Robotlar da TP atmaya başladı. Nerede olduğunu merak ediyorum Chica. Chica. Chica yok. Kesin jumpscare yiyeceğim şimdi. Oğlum Chica nerede? Chica nereye gitti ya? Animatroniklerde en korktuğum şey yok olmaları.
Kanka Chica. Kanka. Baştan bu kadar korkmak normal mi? Hayır, ben Chica olmasa bu kadar korkmazdım. Hadi ya, son bir dakika. Az kaldı. Az değil ya. Lan sen bir yürü git. Lan yürü git. Lan. Yes. Bu kalp kriziyle yaşayamam ki oğlum ben ya. Bütün animatronikler çıktı yani oyun. Bu nasıl birinci gece? Arkadaşlar ya. Bu ne, Allah belanı versin senin. Arkadaşlar. İlk iki geceden sonra oynamam bu arada ben. Yani videoyu kaparım, altıma ettim. Lan üst üste 3 tane aynı bölgede. Bu kadar kolay olmaması lazım bu iş. Ama ben kendi sesimi duyamazken nasıl konuşabilirim? Ne yapacağım? Sesimi duyamıyorum. Kanka. Hadi bir 4 tane daha var. 3 tane beleş verdin ama yani. Sanki 1 lira veriyor.
Sen çok gülen yüzlüyüm. Lan neredesin?
But I can't
Ey, ey yüce ruhlar. Gelin benim yanıma. Ben de anomali işaret.
Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. Everything will change. Everything will
Burada bir ciddisizlik var ya.
The
Yani kimse ciddi değil şu an burada yani.
It's gonna catch you
Lan bana bir tane şey versenize anomali.
So close your eyes and close your eyes, close your eyes and close your
Ferdi şarkı mı söylüyordu az önce? Ferdi'nin dırrrr şimdi do diyordu. Allah'ım sen bana yardım et ya. Çok korkuyorum ama. Anne! Anneden bu iş. Ya lan az önce açtım ya. Chica da yok ki ya.
Hello? Hello, hello. So, I
Sen bir sus kardeşim, Chica yok. ESC'ye basabilir miyim? Ama Chica hangi taraftan geliyordu? Chica sesleri çok yüksek. Neredesin Chicacık? Kanka? Kanka. Hadi git. Ama gider misin? Kanka yürü git ama yani yuh. Yarım saattir kapıda durman. Kanka yoksun hiçbir yerde sen. Bak be. Kanka gitmezsen vallahi küfür. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yeri.
Foxy sen 2 saniye koşsana kapıya. Sen buradasın. Kanka yürüyüp gitmezsen vallahi öldüreceğim bak seni. Vallahi şeyini yerim yani. Buna cupcake de demeyeyim yani. Kim diyorsa cupcake insan değildir yani. Chica bak kapımdan gitmezsen Lan yürü git. Oğlum. Enerjim bitecek. Burada jumpscare yersen bırakırım. Şakasızım. Ama Chica ben cidden şakasızım, yürü git. Kim geliyor? Ne gitmiş? Foxy gel, sen de koşuyorsan koş. Lan Chica. Aa! Chica orada ne yapıyorsun? Anne. Ha bırakıyorum dedim. Bırakıyorum dedim. Ben bunu tek yapmam ki. Kuzey gelecek arkadaşlar. Devamını onunla çekerim. Çık. Ve hepinize görüşürüz.